Merhaba, herkese iyi akşamlar diliyorum. Saygılar, selamlar. Isparta Keçiborlu Özbahçe köyündeyiz. Malumunuz gördüğünüz gibi güllerin arasında, gül kokularının arasında hafiften ilerlemekteyiz. Aynı zamanda hafiften de e, yağmur çiseliyor burada. E, bugün e, gülleri ziyaret edelim dedik. E, dünyada Türkiye, Türkiye'de Isparta e, gül anlamında e, ismiyle müsamma özdeşleşmiş bir ürünümüzdür. E, Isparta e, malumunuz e, gülüyle özdeşleştiği gibi ekonomiye de e, çok büyük bir e, kazanım sağlamaktadır güller. Ama e, alın teri değil akıl teri dökün cümlesinden yola çıkarak bu güllerimizi e, biraz daha katma değer sağlayacak nitelikte, biraz daha minimize, herkesin kullanabileceği, e, fiyatları aynı oranda e, katma değer sağlayacak ürünler elde edilip sağlanabilirse daha fazla katkı sağlayacağını düşünüyorum. Örneğin otellerde kullanılan şampuanından sabununa kadar minimize ve daha fazla üretimini sağlayacak niteliğe getirilirse bu ürünlerin daha fazla Isparta'mıza getirim sağlayacağını düşünüyorum. Çünkü Isparta bildiğiniz üzere ciddi anlamda rekolte sağlayıcı bir ürünün. Çok büyük katkısı var ekonomimize. Isparta ekonomimize çok büyük katkısı var. E, bu anlamda e, gülün farklılaştırma, ürün farklılaştırma anlamında e, çalışmalar yapılırsa bu konuda ciddi bir e, getirisi olacağını düşünüyorum. Evet, çok güzel bir gül bahçesi. Gördüğünüz gibi bir taraftan da e, rüzgar panellerimiz var. Yine onlar da son zamanlarda revaçta. Sürdürülebilir, nitelikli enerji sağlaması anlamında. Evet, Isparta'daki gül bahçelerinden saygılar, selamlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.